Öteki değişik ya.
Gerçi güneşten
Bak. Sanki zagara benziyor mu?
benziyor biraz.
He, o zagara benziyor. Şunlar erkeğe mi bak abi?
Bu dişi.
Öteki ikisi de mi dişi?
Bu erkek. İkisi erkek, biri dişi.
Ha. Şu?
İkisi erkek, biri dişi ya. Bunların ikisi erkek, şu dişi.
Oo.
Maşallah.
Baksana güzel bir şey olur hocam.
Güzel olur, iyi olur bunlar.
Hı.
Anneleri nerede?
Bilmem. Ama aslında şöyle açık etmem. Aslında süt falan getiriyor biliyor musun?
Anaları iyi bakmış bunlara.
Ama kendi bakamıyor tabii onlara.
Şimdi bakıyorsunuz canım işte bak.